Yağlı bir iş var diyorum. Yağlı iş mi? Mısır'da kaybolan tarihi eser... ...Türkiye'yi intikal etmiş. Onu bulacağız. Bak mısır bu, mısır. Heykelin peşinde olan başkaları da var. Sizin 12 sene önce bulduğunuz eser sahteymiş. Hadi ya! Ama sen yine bana bağırıyorsun! Hazırlıklı olun. Bizi vururlar. <laughs> <laughs> Ölüm ve kaze namazına... Oh! Siz kimsiniz? Yeni patronun. Ben belki de bugün o kızla öpüşecektim. Ya yani içine sıçtınız, mahvettiniz be kardeşim. Bize bu heykeli getirmeni istiyorum. Hasiptir. Aldın mı? Oğlum bu bambaşka bir şey. Sen kimsin? Oh, <laughs> hayırdır? Canım yanıyor enişte. Senin öyle oldu. Biraz hızlı geldin gittin. <laughs> Ve biz elimizi bile sürmeden size teslim ettik bunu. Sanırım seni kızdırdım. Aloh mi Rüdümü kopardın Ali Kemal. Freedom. Bizim kompleydad. Karın Perihan elimde. Kapat! Hedai, Allah cezanı versin senin ya! Günaydın, nasılsınız? Şevket nerede? Bir telefon var, önemli değil. Seni istiyorlar, ablamı kaçırmışlar. Ne diyorsun oğlum sen? Valla. Ne istiyorsunuz bizden? Heykeli ver, karını al. Enişte kötü bir şey yok inşallah. Hedai, sen nasıl bir geri zekâsın lan? Annenizi kaçırmışlar. Nasıl? Bırak! Sıkma kılma! Ben ablamı kurtarmaya toplu taşımayla gidiyoruz. Bu nedir abicim? Git! Dört! Peri! Aşkım! Nerenin mermeri bu. Afyon. Damarlı. Kadın ne olacak? Öldürün. Bacana cana. Aa, yardım etsene lan piç! Piç mi? İyi misin? Sen bana piş